Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de pırasalı mısır ekmeği yapacağım. Bu Karadeniz yöresinde çok meşhurdur. Çok sık yapılan bir ekmektir. Tabii çok çeşitli yapılabilir. Yeşil soğan, yumurta, ıspanak. Ama ben bugün sadece 2 adet pırasa kullanacağım. Çok az bir malzemeyle çok güzel bir lezzetli bir ekmek olacak. Bir bardak mısır unum var burada. Bendeki mısır unu beyaz mısırdan olduğu için açık renk sizi şaşırtabilir. Ben de bu vardı, bunu kullanacağım. Çok az bir sıvı yağım var. Yarım çay bardağından da az. Bunu alt üst kızartırken kullanacağım ekmeğimi. Baharat olarak da karabiber, pul biber ve tuz kullanacağım. Çok az malzemeyle gerçekten çok güzel bir ekmek olacak. Pırasayı doğradım, yıkadım. Ve şimdi diğer malzemelerimi ekliyorum. Tuz, karabiber, pul biber ve mısır unu. Bunları şimdi yoğuracağım. Su eklemeyeceğim. Pırasanın kendi suyunu salması için iyice yoğuracağım. Tava ısındı. Yağımın yarısını şimdi ekliyorum. Her tarafı yağlandı. Ve şimdi hazırladığım harcı koyuyorum. Mısır unu, baharatlar ve pırasa. Ben de su eklememe gerek kalmadı. Eğer siz de ihtiyaç duyarsanız çok az bir su ekleyin. Yarım çay bardağı kadar. Ama ben iyice yoğurduğum için pırasalar suyunu bıraktı. İhtiyaç duymadım. Şöyle bastıracağım iyice. Daha sonra böyle bir kapakla çevireceğim. Alt üst çevireceğim. Ama pişmemiş yüzü kapağa yapışmaması için geri kalan sıvı yağ üstüne gezdiriyorum. Şimdi kısık ateşte pişmesini bekleyeceğim. Birkaç defa bu şekilde alt üst çevireceğim. İçinin güzel çekmesi için kısık ateşte pişiriyorum.
Pırasalı ekmeğimiz pişti. Çayın yanında harika bir lezzet. Şöyle bu şekilde. Deneyenlere afiyet olsun şimdiden. İzlediğiniz için teşekkür ederim.